Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Kazakistan'daki yolcu uçağı kazasının yankıları sürüyor. Bakü-Grozni seferini yapan Azerbaycan Hava Yolları'na, A Z A L, ait Embraer yüz doksan tipi uçak, yirmi beş Aralık'ta düşmüştü. A Z A L, uçakta beş kişilik mürettebat ve altmış iki yolcudan oluşan altmış yedi kişinin bulunduğunu açıklamıştı. Kazada otuz sekiz kişinin hayatını kaybettiği, yirmi dokuz kişinin kurtulduğu bildirilmişti. Azerbaycanlı yetkililer, uçağın Rus "Pantsir-S" hava savunma sistemi saldırısına maruz kaldığı iddiasını doğrulamıştı. Kazanın ardından Rusya Devlet Başkanı Putin, Aliyev'i arayarak taziyelerini iletmişti. Putin'den dikkat çeken bir hamle daha geldi. Aliyev ile telefon görüşmesi gerçekleştiren Putin, olay Rus hava sahasında gerçekleştiği için özür diledi. Putin, uçak Grozni'ye iniş yapmaya çalışırken Ukrayna İHA'larının Rusya'ya saldırdığını, uçağın inişi sırasında Rus hava savunmasının aktif olduğunu söyledi. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.